Efendim aleykümselam, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Buyurun.
Bir dürüm Adana.
Evet.
Bu işte bir yanlışlık yok lan. Ben bir dürüm Adana istedim ha.
Yok abicim, tek dürüme verdiğimiz servis bunlar.
Vallahi çok güzel bir dürüme bunun hepsi. Vallahi bir dürüme mahvetmişler. Allah vere de hesabı mahvetmeye bunlar. Sonunda bir şey çıkmayaydı bize. Bu sulu. Şimdi kimesine de Allah vere de sonra yola bu işin. Kardeşim ben çay istemedim.
Yemeğin üstüne çay olmazsa olmazlardan.
Tam on numara oldu yemeğin üstüne de.
Afiyet olsun.
Ödeyecektim de ben.
Kaç numara dayı?
Vallahi ben numara numara bilmiyorum.
Dayı.
Adana getirdiz, çiğ köfte verdiz, haydarı verdiz, yeşillik verdiz, turşu verdiz, limon verdiz, su verdiz, ayran verdiz, bir de üstüne çay verdiz.
Afiyet şeker olsun dayı. Bir çay daha içecek mi?
Yok, teşekkür ederim. Yolum uzak.
Baba hep
iki yüz otuz beş.
Bu kadar mı?
bereket versin dayı.
Bereketini gör.
Baba.
Kolunuza şükür ettim. Şükür korktuğum başıma gelmez.
Neden korktun dayı? Hayır inşallah.
Ya aman boş ver. Hayırlı işler, hayırlı işler.
Yürü Allah'a emanet ol dayı. Bereket versin.